Vatan Partisi olarak milletimizden görev istiyoruz. Türkiye Amerika taklidi kabinelerle yönetilemez. Türkiye'nin sorunlarını güçlü meclisle, güçlü hükümetle çözeriz. Üretim ekonomisi güçlü devletle olur. Güçlü devlet halkı birleştirir, terörü temizler. P K K'nın partilerine özgürlük yok. fetö ve bölücü partiler meclise giremez. Değerli vatandaşım, P K K güdümlü partilerin kapatılması için bize kuvvet ver. H D P'ye ödenen beş yüz kırk milyar lira kesinlikle geri alınacak. Etnik grup ve mezhep kimlikleri Amerika ve İsrail tarafından kışkırtılıyor. Vatan Partisi birleştirici ve kaynaştırıcıdır. Türk de biziz, Kürt de biziz, Sünni de biziz, Alevi de biziz. Hepimiz Türk milletiyiz. NATO zincirinden kurtulmak, darbelerden kurtulmaktır. Amerika ve İsrail'e lafta tavır alanları görüyorsunuz. Hepsi mecliste NATO'ya oy verdi. NATO'ya bağlı olanlar üretim ekonomisi kuramaz. Bu sistemde vatan bütünlüğü yok. Bölünme tehlikesi var. Terör var, darbeler var. Bu durumda NATO'dan çıkmamız şarttır.